İzmir'in Menderes ilçesine bağlı Kırsal Çatalca Mahallesi, eğitim için örnek bir davranışa imza attı. 800 nüfusa sahip mahalledeki okul, köylülerin deyimiyle ihtiyacı karşılamıyor ve köyün bazı çocukları taşımalı eğitimle okula gidiyordu. Ayrıca köyde etkinliklerin düzenleneceği bir meydan da yoktu. Bölgelerine ihtiyacı karşılayan bir okul yaptırmak ve meydan düzenlemesini hayata geçirmek isteyen köylüler kollarını sıvadı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün 19 Temmuz'da ihaleyle satışa çıkardığı Orman Genel Müdürlüğü'ne ait 608 metrekarelik alandaki lojman ve araziye talip oldu. Köy kahvesinde yapılan 3 toplantıda fikir birliğine varan Çatalcalılar, 411 bin lira muhammen bedelle satışa çıkarılan ihaleye 30 kişiyle girdi. Bunun için ilk etapta gereken miktarı köylüler kendi aralarında topladı. İhale günü gelip çattığında ihaleyi 2.300.000 lirayla Çatalcalılar kazandı. İmece usulü ile 2.300.000 lirayı topladıktan sonra lojman binasını yıkacaklarını, köyün meydanını genişleterek okul yapacaklarını belirten köy sakinleri, bu meblağı ödemek için hem yetkililerden hem de hayırseverlerden destek bekliyor. Ancak eğitime önem veren Çatalca halkı, herhangi bir destek gelmese bile kararlarından dönmeyeceklerini ifade ediyor. İhale tutarını karşılamak için kimi tarlasını, kimi hayvanını satacağını, kimi de emekli maaşını ortaya koyacağını belirtiyor.
Kalan olmadığı için burası bakımsız ve atıl. 19 Temmuz'da buranın satacağını öğrendik. Muammer bedeli gördük 411 bin liradan. %10'lu 41 bin lira parayı köy halkı olarak daha önce köyde 3 defa toplantı yaptık. Burayı alalım mı almayalım mı diye. Genel açıda alalım dedi. Sonra önce dedik herkes gönlünden ne kopuyorsa versin. Kimisi 500 lira verdi, kimisi 1000 lira verdi. Bir 41 bin lira topladık, biraz üzerine topladık. Bir 50-60 bin lira topladık. Bir bakiyemizde bir 20 lirada para var şu anda. Parayı yatırdık, ihaleye girdik. İşte bize 2300 lira mal oldu. Evet, tekabülünde bu KDV'si şu bu 3 milyon lira buluyor. Pes etmedik, aldık. Şimdi bizim için önemli olan bu 45 gün içinde %25 peşinat, tapu masrafları, işte KDV'si falan 1200 lira parayla gerekiyor. Şimdi vatandaşla bunu görüşüyoruz. Kimisi maaşını verecek, kimisi işte üzüm zamanında geldiğinde işte 5-10 kasa üzüm veririm dedi. Kimisi koyundan danadan bahsediyor. Tabii onu göreceğiz inşallah olur. Benim annem de 80 yaşında 500 lira verdi. Diyor ki gene istersen gene de benim de maaşımı al diyor mesela.